Saygıdeğer Başkanım, Deprem ve Doğal Afetler Komisyonu hepimizin bugüne kadar yapmış olduğu hizmetler değerlendirildiğinde bence kişisel kanaatim İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden çok daha fazla deprem bilincinin oluşması konusunda gayret gösterdiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Arkadaşlar tweet atıyorlar. İşte AK Parti grubundaki sayı şu kadar az, depreme gösterdikleri hassasiyet ortada. Bunlardan birisi İbrahim Bey. İbrahim Bey şu an mecliste yok zannediyorum. Biz hala depremi konuşuyoruz. Fakat çok daha vahimi, Sayın Başkanım, Cumhur İttifakı'nın önerileriyle biz depremden önce biliyorsunuz deprem genel görüşmesi gerçekleştirdik bu mecliste. Sayın İ B B Başkanı bu toplantıya iştirak etmemişti, depremi konuştuğumuz toplantıya. Bugün de arkadaşlar için gerçekten zor bir durum ama bu işi iyi yapıyorlar. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, yani deprem konusunda, depreme direnç, dirençli İstanbul konusunda dört yıl önce vermiş olduğu sözlerle ilgili burada hesap vermesi gereken, açıklama yapması gereken kişi Sayın Ekrem İmamoğlu ve şu an sizin oturduğunuz yerde oturması gerekiyor ama yok. Çünkü dört yılın hesabını verecek yüzleri maalesef yok değerli arkadaşlar. Hala zaman geçmiş değil. Salı günü buradayız, çarşamba günü buradayız, perşembe günü buradayız. Sayın Ekrem İmamoğlu'nu hem bölgede yapmış olduğu hizmetlerle ilgili hem de İstanbul'a gelen iki yüz elli bin afetzede ile ilgili İstanbul'da neler yapıldı, çok daha önemlisi dört yıl önce vermiş oldukları, özellikle senede yirmi bin konut, toplamda yüz bin konut sözü başta olmak üzere seçim beyannamesinde ifade ettikleri tüm vaatlerini burada bizimle paylaşmalarını, İstanbul'la paylaşmalarını kendilerinden İstanbullular adına istirham ediyoruz. Deprem ve Doğal Afetler Komisyonu'nda bugüne kadar hepimizin takdir ettiği güzel hizmetleriyle bildiğimiz Kadem abimize çıkmış olduğu yolda hayırlı olsun diyoruz. İnşallah buradaki bilgi, birikim ve tecrübesini Ankara'da taşıma imkanı ve fırsatı bulur. Kendisini bu konuda hepimiz destekliyoruz. Boşalan meclis üyeliğine, komisyon üyeliğine Beyoğlu meclis üyemiz Rüstem Dindaroğlu öneriyoruz. Ee, önerimizin oylanmasını saygılarımla arz ederim.